MSO ve STS kayıtlarını yaparken sisteme İngilizce olarak girmek gerekiyor ki sınav belgelerinde başlıklar İngilizce çıksın. Yoksa bunlar Türkçe çıkacaktır. Sınav kaydı için öğrenci bölümünden yeni öğrenciler, yeni öğrenci havuzu bölümüne giriyoruz. New Student bölümüne giriyoruz. Burada son yaptığımız kayıtlar görünüyor. Yeni öğrenci kaydı yapmak için burada bulunan kalın artı butonuna, düğmesine basıyoruz. Gelen ekranda ikinciyi seçiyoruz. Çünkü burada TC kimlik numarasına göre kayıt yapmayacağız. Kendimiz kayıt numarası vereceğiz. İkinciyi seçtik. Şimdi sistemi açar açmaz sistemimiz ilgili okuldan bize boş bir numara veriyor. Bu numarayı biz asıl öğrencilerimiz için kullanacağız. Şimdi burada ilk yapmamız gereken sistematik olarak belirlediğimiz misafir öğrenci numarasını girmemiz. Şimdi 2014 yılından 9. sınıflar için ben kayıt yapacağım. Daha önce biz 3 kayıt yaptık, gerçek kayıt. Ben şimdi 4. kayıt yapmak istiyorum bizim okul için. Şimdi Süleymaniye için 3 haneli belirledik bunu ama Erbil için 4 haneli belirledik. Çünkü Erbil'de daha fazla öğrenci mevcudunun olduğunu düşünerek. Şimdi mesela bizim Süleymaniye için 3 haneli yeterli. Şimdi biz ilk 3'ü burada kullanmıştık. 4. öğrenciyi şimdi ben kaydetmek istiyorum deneme kaydı olarak. 4. Şimdi bu 2014 yılında 9. sınıflar için 4. misafir öğrencimiz. Öğrencimizin ismi Ali olsun. Baba ismi Ahmet Mahmud olsun. Bu şekilde dolduruyoruz. Öğrencimizin cinsiyetini seçiyoruz. Burada okullardan gelen listelere göre telefon numaralarını girmemiz gerekiyor. Telefonunu girmek için kalın artıya tıklayıp şuraya tekrar çift tıkladığımızda ülke kodu, bölge kodu ve telefon numarası geliyor. Şimdi bu ilk gelen numara bizim SMS gönderme numaramız oluyor. Aynı zamanda öğrencinin kendi belirlediği numaraya listede gelen numara yazarken mutlaka 964 ülke kodu olarak Irak yazıyoruz. Gelen numara işte Asya'sı ise 770'ini yazıp numarasını 7 haneli numarasını da devamında yazıyoruz. Öğrencinin ev numarası veya başka bir numara daha gelmişse listemizde tekrar bastığımızda ikinci numarayı ekleyebiliyoruz. Diyelim bu da ev numarası olsun 964. Süleymaniye için Süleymaniye kodu 53. Yine mesela 7 haneli ev numarasını giriyoruz. Devamında en önemli mesele ise Numaradan sonra en önemli meselemiz öğrencinin kayıt türü. Normalde başlangıçta bu asil öğrenci olarak görünüyor. Öğrenci ismi yazdıktan sonra bu öğrencinin misafir öğrenci olduğunu buradan belirliyoruz. Yıla ve sınıfa dokunmamıza gerek yok. Şunu hazırlık sınıflarının misafir öğrencisi olarak düşüneceğiz. Hiç dokunmamıza gerek yok işi hızlandırmak için. Şube dokunmamıza gerek yok. Buradan en önemli mesele öğrencinin geldiği okul yazılacak. Şimdi biz bütün okullarımız için kodlar belirledik ve sistemlere girdirdik. Şimdi ben şu an örnek olarak Süleymaniye'nin 9. sınıflarından bir okul girilmeyi düşündüğüme göre 9'da başlıyorum. Süleymaniye'nin kodunu 02 verdik. Burada hemen ilk etapta gelen okulları görüyorsunuz. Hemen sistemde görünebilir. Ben mesela buradan Süleymaniye'den işte 120. okulu girmek istiyorum. Bu isimleri biz alfabetik olarak listeledik ve Excel'de tablo haline getirip merkeze gönderdik. Mesela 120. okul Çemçemal'dan Hemin okuluymuş. Seçtim bunu ve kaydediyorum. Ali Ahmet Mahmut şu an sistemimize kaydedildi. Misafir öğrenci olarak. Şimdi bu öğrenciyi bir sonraki aşamada imtihana kaydedeceğiz. İsim kaydoldu. Şimdi imtihana bunu dahil edeceğiz. Bunun için birinci sıradaki seçeneği seçiyoruz. Ve açılır butonumuzdan girebileceği imtihanlar var. Buradan 13-14 MSO 9. Şu an Selahattin'de sadece 9 sınıfların kaydını yaptığımız için MSO 9 şeyi geldi. İkinci gelen açılır butonundan ise bu öğrencimiz hangi imtihana girecek? Gelen listeye göre diyelim bu öğrencimiz 22 saat 9'da Kürtçe olarak bu imtihana girecek. Ve daha önce okullarımızın sınav salonlarına girdiğimiz salonlar burada görünüyor. Ve buradan bu öğrencimizi mesela diyelim ki biz 2 numaralı salona yerleştireceğiz. Burada kayıt yaparken tavsiyemiz şu. Okullarımızı mesela diyelim ki imkan olan bütün salonları yerleştirdik. Kapasitelerine girdik, belirledik. Şimdi diyelim ki burada takriben 450 kişilik yer ayırdık. Ama diyelim ki bize 200 kişi başvurdu. Bunu güzel organize etmenin yolu listeler okullardan 5-5 veya 3-3 geleceği için başlangıçta salonlarımız dolana kadar 5-5 kullanmak daha makul. Mesela diyelim ki ilk gelen 5 öğrenciyi aynı okulda gelen birinci öğrenciyi birinci salona, sonra ikinciyi ikinci salona, üçüncü, dördüncü salona, bu şekilde aynı okuldan gelen öğrencileri farklı salonlara dağıtabiliriz. Bu şekilde ilk 5 salon dolduktan sonra diğer salonlara geçerek böyle devam etmek daha kolaylaşacaktır. Şimdi şurada imtihan giriş kartını çıkartacağız ama görüldüğü gibi pasif duruyor. Çünkü bu öğrenciyi henüz imtihana kaydetmedik.
Kaydet düğmesine bastığımızda öğrencimiz Kürtçe olan Kürtçe imtihan Kürtçe olarak ikinci salona kaydedildi. Artık imtihan kartı çıkarabiliriz. İmtihan kartı çıkarmak için buraya tıklıyoruz. Daha önce alınan kayıtları görüyoruz burada. Şimdi önce Show School Name, okul ismini göstere tıklayıp bu öğrencinin imtihan kartını oluşturuyoruz. Create düğmesine, oluştur düğmesine basarak imtihan kartını oluşturduk ve hazır. Download indir düğmesinden bu öğrencinin imtihan kartını indiriyoruz. Hemen indiriliyor. PDF olarak indiriliyor. Hazır. Evet. Burada görüldüğü gibi bu imtihan kartımız hazır. Buradan sadece bunu basmak kalıyor. Bastığımız anda bu öğrencinin kartını hazır. Şimdi diyelim ki bu okuldan 5 kişilik liste geldi. Şimdi birinci öğrenci yazdığımızı düşünelim. Daha sonraki öğrencileri kaydederken, okul adını girerken şu kodu hemen kullanmamız kolay olur. Tekrar diyelim ki programımıza döndük. Kapattık. Kapattık. Şimdi bu öğrencimizin işi hazır. Yeni öğrenci kaydedeceğiz. Yeni öğrenci kaydederken sıradaki kodumuzu verelim. 149 005. Burada da hemen en son kullandığım kodu görebiliyorum. Şurada okul ismini verirken hemen bir az önceki bastığımız şeyimiz de geldi. 902 120 numaralı okulmuş mesela bu 902 120. Elimde bu olduğu için anında buradan hemen bunu kolaylıkla girebilirim. Ve işlerimiz bu şekilde hızlanabilir. Aynı okulun şeylerini kaydederken hızlanır. İsimlerini yazacağız. Aynı işlemleri yaparak devam etmiş olacağız. Şey bu şekilde.